Acemi aslan ağaçtan atladı. Büyük balina balığı biberonla besledi. Cambaz civciv ceylanı cesaretlendirdi. Çita çatıya çıkmaya çabaladı. Dertli deve danaya darıldı. Soğan doğrayan boğa böğürerek ağladı. Fare fili füzeyle fırlattı. Göle giren gorili gören güvercin güldü. Hasta horoz hamamda hapşırdı. İri inek iguanayı iskeleden itti. Jale Japonya'da jaguarı jöleledi. Jale Japonya'da jaguarı jöleledi. Küçük kız korkunç kurdu korkuttu. Leylekle leopar limuzinde lafladı. Mavi mayolu maymun maratonda mora. Naime nine nehirde neşelendi. Obur orangutan obez oldu. Öfkeli örümcek öküze ödevini öğretti. Pijamalı panda pizza pişirdi. Romantik rakun resmini rujuyla renklendirdi. Sakar sincap salıncaktan suya savruldu. Sakar sincap salıncaktan suya savruldu. Tonton tavuk tilkiyi tekmeledi. Uğur böceği uzun uzaylı uğurladı.
Üşengeç Ümit ütüden ürktü. Vahşi vaşak vatoza vişne vermedi. Yakışıklı yılan yumurtayı yuttu. Zayıf zebra zeplinden zıpladı.